Güzel bir günden herkese merhaba. Bu sefer gerçekten güzel bir gün ve dışarıya çıkalım. Güzelce hazırlandım ve dolmuşa bindim. Ve çarşıya gittim. Burası Aksaray Meydan. Halletmem gereken bir iş vardı. Onu hallettim ve parka doğru yürüdüm.
Eğer kendinizi Konya'daymış gibi hissetmek istiyorsanız bu bankta oturuyorsunuz. Çünkü tam karşınızda Selçuklu Kafe var. Yani bu banka oturun, kendinizi Konya'daymış gibi hissedin. O şekil. Bu da adını bilmediğim Aksaray'da bir park. Efor'un yanında. Daha da yapmamışlar tabii, su falan koyacaklar da belki de kış diye böyle sardılar, bilmiyorum.
Watsons ve gratis indirimi olduğu için Efor'un içine girdim. Fakat gratis ve Watsons'tan aldıklarımı gösteremiyorum. Çekim yapmak yasakmış. Efor eski adı tabii. Şu anki adı Noracity. Çok insan yok, pandemiden dolayı olsa gerek. İki çiçek aldım, eve gidiyorum. <laughs> Biri büyük, biri küçük. Arabam olmadığı için dönerken de maalesef dolmuşla dönüyorum. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.